Hoş geldiniz. Bugün döğme çorbası pişireceğiz. Bunun için ben 2 su bardağı dövmemi, yani aşurelik buğday diyorlar. 2 su bardağı dövmemi akşamdan yıkadım. Tencereme bıraktım. Üzerine de 4 parmak geçecek şekilde su bıraktım. Ocağıma bıraktım. Kaynamaya çıkınca altını kapattım. Kapağını da kapattım. Sabaha kadar orada öyle bekledi. Kendi kendine bak gördüğünüz gibi açıldı iyice. Diğer malzemelerimiz de bir baş soğanımız var. 3 tane de kırmızı ve yeşil biberimiz karışık var. 2 tane soyulmuş domatesimiz var. Bir tane de tavuk budumuz var. Kuru nanem var. Eğer sizin yaş naneniz varsa yaş nane kullanın. Çok güzel oluyor. Bir çay kaşığı da karabiber, tuz. Arzuya göre pul biber, acı da bırakabilirsiniz. Şimdi tencereme, düdüklüme ben zeytinyağımı bıraktım. Şimdi ona soğanımı yemeklik olarak doğrayacağım. Evet, soğanlarımı düdüklümün altını yaktım. Soğanlarımı da yemeklik olarak böyle doğruyorum. Evet, soğanlarımı bıraktım yağımın içine. Şimdi biberlerimi de doğruyorum. Hemen bırakacağım. Şimdi domateslerimi de doğrayıp hazır edeyim. Onlar biraz sotelensin. Evet, biberlerimiz, soğanlarımız iyice soteleniyor. Şimdi biraz sonra ben salçasını da alacağım. Salçayı da söylemeyi unutmuşum. Yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası. Fazla bırakmıyoruz çünkü domates bırakacağız zaten. Bir de yeşil fasulye, ben onu da unutmuşum size söyleyeyim. Olmazsa olmazlarından, çok lezzet katıyor. Birazcık yani böyle fasulye pişirdiğiniz zaman birazcık ayırın. Döğme çorbası pişirmek için. Onu yıkadım, ayıkladım. Şu küçüklükte de böldüm ortadan. Onu da içine katacağım. Hemen hemen o da sotelendi iyice. Evet, şimdi salçamızı bırakıyoruz. Bu kadar. O da dağlansın, salça kokusu gitsin. Domatesimizi bırakacağız.
Evet, salçamız da dağlandı. Şimdi domatesimizi bırakıyoruz içine. Domatesimiz de birazcık ölsün. Fasulyemizi, tavuğumuzu, dövmemizi hepsini bırakacağız. Diğer nanesini, karabiberini falan. Üzerine de biraz su bırakıp düdüklümüzün kapağını kapatacağız. Evet, domatesimiz de gördüğünüz gibi biraz ezildi. Şimdi fasulyeleri bırakıyorum içine. Naneyi, karabiberi ve tuzunu bırakıyorum içine. Evet, açılmış dövmemi de bırakıyorum içine. Tavuğumu da bırakıyorum budumu böyle ortasına. Biraz da su ekleyeceğim şimdi. Üzerini geçmesi lazım. Dövme çünkü açılmış ama yine çeker. 10 dakika ağzını kapağını kapatacağım düdüklümün. 10 dakika kısık ateşte pişecek. Evet, suyunu da bıraktım. Böyle budumun üzerini geçti. Şöyle göstereyim. Böyle. Budu da yani isterseniz ayrıyeten haşlayıp da didip bırakabilirsiniz ama böyle daha lezzetli oluyor. Ben içine atıyorum. Şimdi piştikten sonra budumu çatalla alacağım bir tabağa. O soğuyacak. Dideceğim. Tekrar yemeğimin içine dökeceğim. Yani ayrıyeten haşlamıyorum. Burada bırakıyorum. Hep birlikte pişiyorlar. Şimdi düdüklümün kapağını kapatacağım. Kaynamaya çıkıp fışılamaya başlayınca altını kısa getireceğim. 10 dakika, 10-12 dakika pişecek burada. Evet, çorbamız pişti. Ben içinden tavuğumu çıkardım. Soğudu. Onu da dittim, içine kattım. Şöyle oldu. Şimdi servis kaseme çekiyorum. Ben tadına baktım. İnanın çok lezzetli ve çok güzel olmuş. Muhakkak deneyin. Evet. Siz de dener beğenirseniz şimdiden afiyet olsun. Sağ üst köşedeki i butonuna tıklayarak ayranlı çorba tarifimizi de izleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.